Merhaba gençler, ben Göksel Hoca. Üslü sayılar konusuna başlıyorum. Şimdi A eleman R, N eleman N artı olmak üzere N tane sayının A sayısının çarpımına A'nın n'inci kuvveti denir. Burada üslü sayılarda kuralları vereceğiz zaten. Tabanlar aynıysa çarpma işleminde üstler toplanır deyip A çarpı A çarpı yani N tane A'nın çarpımını A üzeri N şeklinde göstereceğiz. Neden? A'nın kuvveti bir, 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 bir diye gidecek. N tane birin toplamı N oluyor zaten. O yüzden A üzeri N yazılmış olacak. Burada A sayısına taban diyeceğiz. A üzeri N'deki ifadeye. N sayısına da üst diyeceğiz. Ya da toplama sorarsa A, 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 A yani N tane A'nın toplamını sorarsa burada da N çarpı A diyerek soruyu çözeceğiz. Ve karşımıza buna benzer ifadeler de gelmiş olacak. Birinci özelliğe baktığımızda her sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Hangi sayı dışında? sıfır dışında. Çünkü sıfır üzeri sıfırımız belirsizdir. Yani sorularda sonucun bir olduğunu sorduğunda sıfır üzeri sıfırı almamayı öğrenmiş olacağız. İkinci kurala baktığımda birin bütün kuvvetleri birdir. Eksi birin çift kuvvetleri birdir. Eksi birin tek kuvvetleri birdir. Bana kuralda bunu söylemiş. Ve bunları da özellikle tek kuvvet kısmında sonucun eksi çıkacağını sorularda yine kaçırmayacağız. Üçüncü kurala baktığımda negatif bir sayının çift kuvveti pozitiftir. Negatif bir sayının tek kuvveti negatiftir. Bana üçüncü kuralda bunu söylemiş Türkçesi olarak. Dördüncü kurala baktığımda pozitif bir sayının bütün kuvvetleri de pozitiftir. Yani tek ya da çift fark etmiyor. Bu tek, bu da çift. Her türlü cevabın pozitif olduğunu söylemiş bana. Eğer eksili bir ifadenin çift kuvvetini alırsak bu eksinin çift kuvveti artı olacağı için sonuç artılı olarak çıkacak. Eksinin tek kuvveti eksi olacağı için bunu da üçüncü kuraldan dolayı söylemiştik. Önüne gelir eksi ve içerideki ifadeyle dışarıdaki yukarıdaki ifadenin aynısı yazılır. Altıncı kurala baktığımda üst tarafta eksi olduğunda bunu ters çevirip çarpmamız anlamına gelecek. Yani a bölü bir sayısını bir bölü a üzeri n şeklinde yazacağız. A bölü b üzeri eksi n'i de yine sayıyı ters çevirmem gerektiği için B, B bölü A üzeri n olarak yazacağız. Bunu da tek tek B üzeri n, A üzeri n olarak yazıp soruları çözmeye çalışacağız. Eğer paydada eksili kuvvetli bir ifade varsa bunu yukarıya çıkartırken eksiyle çarpacağız ki yine birin, e, bu altıncı kuralın başındaki ifadeyle bir bölü A üzeri n, n'i de ters çevirip çarptığımızda A üzeri n şeklinde de söyleyebiliriz. Bu bize kalmış. Yedinci kuralda da on üzeri x sayısı x artı bir basamakkıdır. Bu da bir çarpı on üzeri x olduğu için x tane sıfır var. Onun başında da bir tane bir var anlamına geleceği için x artı bir basamakkıdır diyeceğiz. Örnekleri çözerken bu kuralları uygulayacağız. Dikkat etmemiz gerekiyor yani.
Evet, birinci örnekle başlıyorum şimdi. Eksi dördün karesi ile eksi üçün karesinin farkını sorduk. Şimdi burada bakın iki parantezin dışında olmadığı için dördün karesi benim için önemli. on altıdır dördün karesi. Önünde eksi var. O zaman cevap eksi on altı olur. Şu eksiyi yazıyorum buraya. Burada parantezin karesi olduğu için eksinin çift kuvveti artı olacağı için üçün karesi direkt dokuzdur. İkisini fark almamız gerekiyor. O zaman ikisinin de işareti aynı olduğu için dokuz ile on altıyı topladım yirmi beş. Önlerindeki işareti yazdım. Eksi yirmi beş olarak çözümü bulmuş olduk. İkinci örneğe baktığımda iki üzeri eksi bir. Bunu ters çevirmem lazım. Bunu söylemiştik. Yani şuradan devam edebiliriz. Bu bir bölü iki anlamına geliyor. dört üzeri eksi bir de bir bölü dört anlamına geliyor. Bölü. Burada üç üzeri eksi iki bir bölü üçün karesi anlamına geldiğini söyledik. dört üzeri eksi iki de bir bölü dördün karesi anlamına gelecek. Şimdi yukarıda payda eşitlemem gerekiyor. iki ve dört. O zaman bunu iki ile bunu da bir ile payda eşitliyorum. iki bir daha üç bölü dört olarak buldum. Bölü. Bunları direkt üçün karesini dokuz, dördün karesini de on altı olarak bir yazıp payda eşitlemeye geçeceğim. Şimdi yukarısı üç bölü dört olarak aynen şekilde yazıldı. Bölü. Burada payda eşitleyelim. on altı ile ve dokuz ile. on altı dokuz daha yirmi beş olacağı için yirmi beş bölü dokuz kere on altının da dokuz kere altı elli dört, dokuz kere bir dokuz, beş daha on dört, yani yüz kırk dört olduğunu görüyoruz. Şimdi birinci aynen yazılır dedik. üç bölü dördü yazdım. İkinciyi ters çevirdim. Yani yüz kırk dört bölü yirmi beş olarak yazdım. Eşittir. Devam edelim şimdi. Burada sadeleştirme olarak ikiye bölersem iki olur. ikiye bölersem yetmiş iki olur. Tekrar ikiye böldüğümde bir, ikiye böldüğümde otuz altı olur. Ya da direkt bölmek isteyen yüz kırk dördü direkt dörde bölüp otuz altıyı da bulabilir. otuz altı ile üçü çarptığında yüz sekiz bölü yirmi beş olarak sorunun çözümünü ya da cevabını bulmuş olduk diyoruz. Üslü sayılarda dört işlem diyoruz. Toplama ve çıkarma işlemiyle başlıyorum. Toplama ve çıkarma işlemleri yapabilmek, yapabilmek için üslü kısımların aynı olması gerekli. Ve ona göre de ortak çarpan parantezini almış oluyoruz bir nevi. Birinci örneğe baktığımızda dört x küp, yedi x küp, eksi iki x küp ve eksi altı x küp. Yani bunların hepsinde x küp ortak. O zaman ben x küp parantezini alıyorum. dört, yedi ile toplanacak, ikiden çıkarılacak, altıdan tekrar çıkarılacak diyorum. dörtten yediyi topladım on bir, ikiyi çıkardım dokuz, altıyı çıkardım üç. Yani üç x küp olarak cevabımız bulunmuş olacak diyoruz.
Çarpma veya bölme işlemi üstlerin kuvveti diyoruz. Çarpma işleminde tabanlar aynıysa üstler toplanır diyeceğiz. Yani a üzeri x ile a üzeri y'yi çarptığımızda a'lar aynı olduğu için x ile y'yi toplayacağız. Bu sefer çarpma işleminde üstler aynıysa, yani x'ler aynı, üstler aynıysa tabanları çarpacağız. Yani çarpma işleminde üstler aynı ise tabanlar çarpılır diyeceğiz. Bölme işleminde bu sefer tabanlar aynıysa, yani a üzeri x a üzeri y'yi böldüğümüzde üstler çıkarılır diyeceğiz. Yani a üzeri x eksi y olacak. Bölme işleminde bu sefer üstler aynıysa tabanlar bu sefer bölünür diyeceğiz. Çarpma işleminde nasıl çarpılıyorsa bölme işleminde de bölünecek. Üst kuvvet alma var. Ya x ile y'yi yer değiştireceğiz ya da çarpacağız. Soruda artık hangisi işimize yarıyorsa ona göre soruyu çözeceğiz diyoruz. Şimdi örneğimize bakalım. beş üzeri x artı iki eksi beş üzeri x eksi bir bölü beş üzeri x. Şimdi burada üstte toplama çarpma anlamına geldiğini söylemiştik. Yani bunu beş üzeri x çarpı beş üzeri iki şeklinde yazabiliyorduk. Üstteki çıkarma işleminin de bölme anlamına geldiğini söylemiştik. beş üzeri x bölü beş üzeri bir yani beş anlamına geldi. Bu da beş üzeri x olacak. Ortak çarpan paranteze alma yapıyoruz. beş üzeri x parantezini alıyoruz. beş üzeri x parantezini aldığımızda birincide beşin karesi yirmi beş kalır. Eksi beş üzeri x parantezini aldığımda burası bir bölü beş kalıyor. Bölü beş üzeri x olacak. Burada beş üzeri x'ler birbirini götürdü. yirmi beşten bir bölü beş çıkar demiş. yirmi beş kere beş yüz yirmi beş olacağı için biri çıkardığımızda yüz yirmi dört bölü beş olarak cevabımız bulunmuş olur diyoruz. Beşinci örnekte devam ediyorum. A üzeri A, A üzeri A, A üzeri A. dört tane A üzeri A'nın toplamı iki üzeri yirmi altı olmuş. A üzeri A'lar dediğimiz gibi dört tane. A üzeri A'nın toplamı iki üzeri yirmi altı. dört sayısı iki üzeri ikidir. Çarpı A üzeri A iki üzeri yirmi altı olacak. Her tarafı ikinin karesine bölüyorum. ikinin karesine böldüğümde üslü sayılarda tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. O zaman A üzeri A'nın iki üzeri yirmi dört olduğunu görüyorum. Şimdi yirmi dört sayısını öyle iki sayının çarpımı şeklinde düşüneceğim ki burada tabanla üst aynı olsun. O halde ben yirmi dört sayısını sekiz kere üç olarak düşünüyorum. iki üzeri üçün sekizinci kuvveti. Yani aslında A üzeri A sekiz üzeri sekiz olmuş oldu. O halde A'mız sekiz bulunur diyoruz.
dokuzuncu pardon altıncı örneğe bakalım. altıncı örnekte üç üzeri x artı ikinin altmış üç olduğunu söyledi. Buna göre dokuz üzeri x, üç üzeri x artı bir ve eksi ikiyi sordu. üç üzeri x artı ikiyi üç üzeri x çarpı üç üzeri iki olarak yazdığımızı söylemiştik. O da altmış üç. Her tarafı üçün karesine bölüyorum. üçün karesinin dokuz olduğunu biliyorum zaten. altmış üçü dokuza böldüğümüzde yedi bulunur. Yani üç üzeri x yedi olarak bulundu. Şimdi dokuz üzeri x'e geldim. dokuz sayısı üçün karesi olduğu için üç üzeri iki üzeri x olacak. üç üzeri x artı bir, üç üzeri x çarpı üç üzeri bir demektir. Eksi iki. Şimdi biz kuvvet alma konusunu biraz önce söylediğimizde ne dedik? Ya bunları çarparız ya da yer değiştiririz. Burada yer değiştirmeyi kullanıyoruz. üç üzeri x'in karesi artı üç üzeri x sayısını yedi olarak bulduğum için burası yedi kere üç olacak. Eksi iki. üç üzeri x'i zaten yedi olarak bulmuştum. üçün yedinin karesi oldu. Artı yirmi bir eksi iki. yedinin karesini hemen kırk dokuz olarak yazdım. Artı on dokuz oldu. yirmi birden de ikiyi çıkardığımda elli, altmış sekiz olarak cevabımız bulunmuş olur diyoruz. yedinci örnekte devam ediyorum. Şimdi burada ilk önce işaret incelemesine bakacağız. Eksinin çift kuvveti artı olacağı için bu a kare olacak. Eksinin tek kuvveti eksi olacağı için bu eksi a küp olacak. Eksinin tek kuvveti eksi olacağı için iki kere de üç diyoruz kuvvet almadan dolayı altı oluyor. Bölü bu zaten parantezde olmadığı için eksi a kare olarak yazılacak. Şimdi eksi ile eksiyi çarpınca artı olacak. Tabanlar aynı ise üstler toplanır demiştik. iki, üç ve altıyı toplayacağız. Aşağıda da eksi a kare olacak. Burası on bir oldu. Bölü eksi a kare oldu. İşaretimiz eksi olacak çünkü bir tane eksi var. Tabanlar aynı ise üstler çıkarılır demiştik. O zaman eksi a üzeri dokuz olarak bulunmuş olur diyeceğiz. üç virgül beş çarpı on üzeri eksi yirmi üç. Şimdi biz bütün sayıları virgülsüz yazmaya çalışalım. Virgülsüz yazmaya çalışmak demek. Bunu biz otuz beş bölü on olarak yazabiliyorduk. otuz beş bölü on diye yazdığımda otuz beş çarpı on üzeri eksi yirmi dört olacak. Çünkü virgülden kurtulmak için sağa gitmek demek. Yani şunun bir tane azalması demek. Eksi yirmi üçü bir azalttığımızda eksi yirmi dört olur. altmış sayısı zaten altı kere on olacağı için bu da on üzeri eksi yirmi beş olacak. Bölü bu on üzeri eksi yirmi üç olarak yazdım.
Şimdi otuz beş çarpı on üzeri eksi yirmi dördü yazdım. Tabanlar aynısı üstler toplanırdan dolayı bu da yine on üzeri eksi yirmi dört olacak. Bölü on üzeri eksi yirmi üç oldu. Devam edelim. on üzeri eksi yirmi dört parantezini aldığımda otuz beş artı altı gelecek buradan. Çarpı on üzeri eksi yirmi dört bölü on üzeri eksi yirmi üç olarak yazdım. Üslü sayılarda tabanlar aynıysa bölme işlemi için üstler çıkarılırdı. Burası kırk bir oldu. on üzeri eksi yirmi dört eksi eksi yirmi üç olacak. O zaman bu da kırk bir çarpı on üzeri eksi yirmi dört artı yirmi üç olacak. O da kırk bir çarpı on üzeri eksi bir olarak bulunmuş olacak. Yani kırk bir bölü on olarak bulunmuş olur diyoruz. Dokuzuncu örnekle devam ediyorum. Şimdi işaret incelemesiyle başlıyorum ilk önce. Eksinin parantez dışındaki sayı tek kuvveti olduğu için eksinin tek kuvveti eksidir. Sonra parantezli ifadeye bakıyorum. Eksi beş bölü üç yazdım. İlk önce dışarıdaki eksi, sonra içerideki eksi. Eksinin eksi ikinci kuvveti yani çift kuvveti artıdır. O zaman şu an artıya döndü. Sonra bu ikisinin çarpılması lazımdı. iki kere eksi iki ile de eksi biri çarptığında iki olur. beşin karesi yirmi beş, üçün karesi dokuz olarak bulundu. Yani eksi yirmi beş bölü dokuz olarak bulunur. Ben bunu uzun uzun nasıl yapabilirdim? Şu eksiyi görünce bunu ters çevirebilirdim. Ters çevirdikten sonra tekrar şu eksiyi gördükten sonra yine ters çevirmem gerekecekti. Ters çevirdikten sonra da yine aynı sayıyı elde ederdik. Tabi biraz daha uzun ve karışık oluyor biraz. onuncu örneğe baktım. Burada tek tek yine işaret bu sefer yok. Hepsini tek tek çarpacağım. X'i yazdım üst tarafta. Eksi üç ile eksi üçü çarptım. dokuz. iki ile eksi üçü çarptım. Eksi altı bölü. ikini x'in üzerindeki bir olduğu için bir ile eksi üçün çarpımı eksi üç oldu. Eksi bir ile de eksi üçü çarptığımda üç olarak buldum. Bunu çarpıyorum. Eksi iki ile eksi üçü çarptım. altı oldu. Şunu birazcık şöyle yazalım. Burada zaten bir ile eksi üçün çarpımı burası birdi. Eksi üç olacak. Eksi iki ile de eksi üçün çarpımından da altı olarak bulunmuş olacak.
Eşittir. Üst taraf için tabanlar aynıysa üstler toplanır diyeceğiz çarpma için. O halde dokuz artı altı yazmayı unutmuyorum. Y için de aynı. Eksi altı eksi üç diyeceğim toplama için. Aşağıda x'li ifadeyi toplayacak bir şey olmadığı için eksi üçü yazdım. Y'leri toplayabilirim yalnız. üç artı altı olarak. Bulduğumuz ifadeleri yazalım. X üzeri on beş, y üzeri eksi dokuz, x üzeri eksi üç, y üzeri dokuz diye yazdım. Bölme işleminde tabanlar aynısı üstler çıkarılırdı. Çıkaralım o halde. on beş eksi eksi üç olacak. Y için de eksi dokuz eksi dokuz olacak. O halde x üzeri eksi eksi artı olacağı için on sekiz, y üzeri de eksi on sekiz olarak bulunacak. Şıklarda eğer bu yoksa bunun yerine ne yazacağız? Onu söyleyelim. Bu x üzeri on sekiz demek. Bölü. Niye bölü? Y üzeri eksi on sekiz dediğinde bu bir bölü y üzeri on sekiz anlamına gelecek. E bunlar da üstler aynıysa tabanlar bölünür dediğimiz için de x bölü y üzeri on sekiz olarak da şıklarda bulabiliriz. Artık hangisi varsa x üzeri on sekiz bölü y üzeri on sekiz de olabilir. X, x bölü y üzeri on sekiz de olabilir. Ya da bu da olabilir. X, x üzeri on sekiz çarpı y üzeri eksi on sekiz. Artık şıklarda hangisi varsa cevabımız o olacak. on birinci örnekle devam ediyorum. otuz tane üç sayısının çarpımı. Biz bunu üslü sayıların ilk başında vermiştik. N tane a'nın çarpımını a üzeri n şeklinde. O zaman otuz tane üç sayısının çarpımını üç üzeri otuz olarak yazabilirim. seksen bir tane üç sayısının toplamı oranı dedi. Neydi? N tane a'nın toplamında n çarpı a demiştik. Hatırlarsanız. O zaman seksen bir tane üç sayısının toplamını da seksen bir çarpı üç olarak yazabilirim. Şimdi bunu yazdım üç üzeri otuz olarak. seksen bir sayısı üç üzeri dört olduğu için üç üzeri dört çarpı üç olacak bu da. O halde üç üzeri otuz bölü üç üzeri beş olacak. Tabanlar aynısı üstler toplanırdan dolayı. Burada. Tabanlar aynısı üstler çıkarılırdan dolayı da üç üzeri yirmi beş olarak bulunacak diyoruz. yirmi, on ikinci örnekteyiz. Şimdi sekiz üzeri beş çarpı sekiz dediğim sayının iki üzeri üç olduğunu zaten biliyorum. Üzerine beş gelmiş. yirmi beş dediğim sayının beşin karesi olduğunu biliyorum. Üzerine sekiz gelmiş. Bu zaten on üzeri on altı olarak yazıldı. O halde burası üç kere beşten dolayı on beş olacak. iki kere sekizden dolayı da bu da on altı oldu. Artı on üzeri on altı olarak yazıldı. Şimdi Çarpma işlemlerinde üstü küçük olanı göz önüne alarak ortak çarpan cinsine getirmemiz gerekecek. beş üzeri on beş ile beş üzeri birdir bu. Artı on üzeri on altı olarak yazdım zaten. Üslü sayılarda üstler aynıysa altlar çarpılırdan dolayı bu on üzeri on beş olacak. Çarpı beş. Şimdi on üzeri on altıyı da on üzeri on beş çarpı on üzeri bir olarak da yazabiliyoruz. Maksat on üzeri on beşlerin aynı olduğunu görmek. Eşittir. on üzeri on beş parantezini alıyorum o halde. on üzeri on beş parantezini aldığımda beş artı on gelecek. Burası on üzeri on beş çarpı on altı, on beş olacak pardon. Başka da zaten on beş çarpı on üzeri on beş cevabı bulmuş olduk. Başka bir şey bulma şansımız yok. Çünkü on beş sayısı onun bir çarpanı değil. O halde cevabımız bir de şöyle yazalım. on beş çarpı on üzeri on beş olarak bulunur diyoruz.